A B C dik üçgen A B altı B C sekizmiş. Yukarıdaki boyutları verilen kartondan yapılmış üçgende A B kenarı A C kenarının üzerine e, getirilerek A D katlama işlemi elde ediliyor diyor. Buna göre A D C üçgenin alanını bize soruyor. Şimdi arkadaşlar bu katlama işlemine göre ne yapıyormuş? A B'yi A C'nin üzerine getirecek. Bir kere A B'yi bunun üstüne götürdüğü zaman ne elde etmiş oluyoruz bakarsak? Bu uzunluk altı olmuş oluyor. Yani ben bunu katladım, buraya getirdim ve buradaki açım açıortay olmuş olacak. Buna da dikkat edelim. Burası açıortay. Burası altı, tamamı ondur. Buraya dört kalmış oluyor. Götürdüğümüz zaman buranın alanını istiyorsa bizden e, baktığımız zaman buranın alanı. Tabanlarımız açıortaysa ne yapacağız? Burasına üç K, buraya ben beş K diyebilirim. O zaman bunu yazdıysak beş K'lık alanı istiyor bizden. Toplamı nedir? altı çarpı sekiz bölü iki. Yani kaç yapar? yirmi dört yapar. sekizde yirmi dört ise beşte x deriz. üç katı üç katı x'imiz ne gelir? on beş gelir ve E şıkkı cevabımız olmuş olur.